ŞOK Türk Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella, Eylül başında Gürcistan'la, 4 Eylül, deplasmanda ve İspanya'yla, 7 Eylül, iç sahada oynayacağımız Dünya Kupası grup eleme maçları için aday kadroyu kafasında yavaş yavaş şekillendiriyor. Hafta içinde Fenerbahçe ile Beşiktaş'ı ziyaretten ve Jose Mourinho ve Ole Gunnar Solksjaer'den bilgi ala İtalyan teknik adamın haklarında bilgi aldığı bazı oyuncular. Mourinho'ya danıştıkları, Montella'nın, Mourinho'ya sordukları. İrfan Can Eğribayat'ın formu, İsmail Yüksek'in sakatlığı, Yusuf Akçiçek'in gelişimi. Oğuz Aydın'ın perfo, Kerem Aktürkoğlu hakkındaki bilgileri, Solksjaer'den istediği bilgiler. Montella'nın Solskjaer'den bilgi aldıkları, Mert Günok'un form durumunun geçici mi kalıcı mı olduğu, Emirhan Topçu'yu sürekli düşünüp düşünmediği, Demir Ege ve Kartal Kayra'nın gelişim süreçleri. Orkun Kökçü'nün adaptasyon süreç, Semih Kılıçsoy'un ayrılma süreci. Okan Buruk ve Fatih Tekke'ye soracakları, Montella önümüzdeki süreçte Galatasaray ve Trabzonspor'a da ziyaretlerde bulunacak. Okan Buruk ve Fatih Tekke'nin de fikirlerini alacak, Okan Buruk'a soracakları. Günay Güvenç'le ilgili düşünceleri, Eren Elmalı'nın gelişimi, Ahmet Kutucu'nun düşüşü. Yunus Akgün'ü sakatlığı, Fatih Tekke'ye danışacakları, Uğurcan Çakır'ın motivasyonu. Okay Yokuşlu'nun form grafiği.